Dün neler söylerdin, bak bugün caydın. Böyle mi yapardın, sevmiş olsaydın? Sana ben tapardım, benim olsaydın. Seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Sana ben tapardım, benim olsaydın. Böyle mi yapardın, sevmiş olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar?
Gel yanıma.
Dün neler, dün neler söylerdin, bak bugün caydın. Böyle mi yapardın, sevmiş olsaydın.
Dün neler söylerdin, bak bugün caydın. Böyle mi yapardın, sevmiş olsaydım? Sana ben tapardım, benim olsaydın. Seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar?
Gelmezsem tüm Türkiye anamı siksin. Şimdi hemen arabaya bin gel.
Dün neler söylerdin, bak bugün caydın. Seni nereden sevdim, sevmez olsaydım. Han dün neler söylerdin, bak bugün caydın. Seni nereden gördüm, görmez olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. Ah, insan olan insana böyle mi yapar? Sana ben tapardım, benim olsaydın. Seni nereden sevdim, sevmez olsaydım. İyi akşamlar gençler.
Dün neler söylerdin, bak bugün caydın. Seni nereden sevdim, sevmez olsaydım. Yüreğimde yara var, durmadan kanar. Ah insan olan insana böyle mi yapar? Yüreğimde yara var, durmadan kanar. İnsan olan insana böyle mi yapar? İnsan olan insana böyle mi yapar? Ah, İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar? İnsan olan sevdiğine böyle mi yapar? Akşam güneş aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıllığı yüreğimi ateşliyor. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki kızıllığı yüreğimi ateşliyor. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki bu sessizlik yüreğimi ateşliyor. Dünya mı karanlık, yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyorum. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerim başlıyor. Ufuktaki bu sessizlik yüreğimi ateşliyor.
Tamam, fotoğrafını at bana. Tamam abi. Ben
Let's say hello, hello to Turkish Airline. Now it's heading to Gaziemir Airport. Adnan Menderes Airport. Gaziemir Adnan Menderes Airport. Have a nice journey, guys. Have a nice travel. And welcome to Izmir. Blessings of God be upon you all, guys. Peace, mercy and blessings of God be upon you all. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese. Başka akşamlarda görüşmek üzere. Allah tabi nasip kısmet ederse. Nice hayırlı cumalara inşallah hep birlikte ya Rabbil Alemin. Kazasız, belasız, hastalıksız inşallah. Amin.